Dostlar, her yer denizden hepinize selamlar, sevgiler. Çok merak ettiğim teknelerden bir tanesinin yanındayım. Bu tekne biraz özel bir tekne. Çünkü Jade Quick denize inen ilk teknesi. Moss Yacht'ın ürettiği denize inen ilk teknesi. Bizim biliyorsunuz yakın zamanda bir tekne aldık. Ruby V I P beş elli. Onun abisi, kabinlisi, daha konforlusu diyeyim. Şimdi teknemize konforsuz demeyelim lütfen. Teknemizi <laughs> seviyoruz. Dostlar, hemen buradan kıç bölümden başa kadar teknenin hem güvertesini hem de içini komple sizlerle her zaman yaptığımız gibi ne yapacağız? Kurcalayacağız. Hemen buraya gelmek istiyorum. Şimdi pasarellaya bakar mısınız? Teknenin sahibi İlker Bey ve İpek Hanım bunu kendileri yapmışlar. Tabii ki biraz da mesleğin verdiği bir durum ama Motra teknenin ismini buraya nakşetmişler. Harika bir pasarella bizi karşılıyor. Çok sağ olsunlar. Kendileri dediler ki Serkan çok beğendiysen sizin tekneye de yapalım. Fakat bizim tekne Alarga'da olduğu için yaklaşık bir yüz metre yapmamız <laughs> lazım abi dedim. Hemen teknemize pasarella'dan biniyoruz ve Jade Quick'teyiz. yedi doksan beş bu teknenin boyu dostlar. Hemen buraya geldiğimizde pasarellanın üzerinde olduğu bir dinlence parçası görüyorsunuz. Tam kıçta, sancakta ve iskelede ikisinde de gördüğünüz gibi konumlandırılmış kıça doğru, pupaya doğru baktığınızda uzamış dostlar. Normalde sanıyorum ki teleskopik bir merdiven var. Kendileri demişler ki biz öyle bir merdiven istemiyoruz. Hemen burada pasarellanın altında bastığınızda çıkan dört basamaklı bir denize iniş merdiveniniz burada mevcut. Merdivenden çıkarken de rahat çıkmanızı sağlayan iki tane tutamaçınız burada mevcut dostlar.
Hemen buraya geliyoruz. Küçük bir basamakla biraz daha yukarıya çıktık ve bir basamakla teknemizin içerisine giriyoruz. Şimdi buraya gelmeden önce bakın bu teknede iki yüz beygir bir motor tercih edilmiş. Dıştan takma bir motor. Bildiğim kadarıyla fabrika verilerine göre dıştan takma taktığınızda iki tane iki yüz beygirlik motor takabiliyorsunuz. İçten takmada ise bu tekneye iki yüz yetmiş beygir bir motor tercihiniz olabiliyor. Velev ki biz içten takma bir motor tercih ettik. Geçen fabrikada gördüm. Çok beğendim. Neden? İçten takma olduğunda burası dostlar komple bir keyif alanı, dinlence, dinlence alanı oluyor size. Ee, çok hoşuma gitti gerçekten. Tabii ki soracağız. iki yüz beygir gerçekten kalıplı bir tekne. Yeterli oluyor mudur? Daha yükseltmek gerekir mi? Bilmiyoruz. Onları tekne sahiplerinden dinleyeceğiz dostlar. Hemen burada bir kurcalayacak bir şey daha gördüm. Burayı açıyoruz. Denizden çıktınız. Duşunuzu burada alabiliyorsunuz dostlar. Dostlar hemen iskele tarafa geldim. Burada da gördüğünüz gibi marinadan çıkış yapacaksınız. İlk önce çözeceğimiz şeylerden bir tanesi kendisi. iki yüz yirmi enerjimizi buradan bağlıyoruz tekneye. Teknemizde dostlar gördüğünüz gibi yazlık kapamaları var. Bunlar oldukça güneşten sizi koruyor. Aynı zamanda delikli oldukları için de çok güzel hava alıyor. Şimdi teknenin yavaş yavaş içerisine buyurun. Hem havuzluğu görelim, biraz kurcalayalım, sonra da içine geçeceğiz. Efendim hoş geldiniz. Bakın burada küçük bir şirin kapı sizi karşılıyor ve teknenin havuzluğuna giriyorsunuz dostlar. Havuzluğa girdiğinizde bu tekneyi en özel kılan şeylerden bir tanesi eni dostlar. yedi doksan beş bir teknede üç on bir en var. Bu gerçekten boyuna göre oldukça geniş bir tekne. Bu da tekneyi hem daha güvenli hem daha konforlu bir hale getiriyor. Ben teknenin bu kadar geniş olmasını çok beğendim, çok sevdim. Hemen buraya geliyorsunuz. Burada açılabilir bir masanız var. Dikdörtgen bir masa. Açılınca kocaman bir masa oluyor. Hatta bakalım, gördüğünüz gibi dikdörtgen harika bir masaya dönüştü. Burada dostlar istiyorsanız burada iki kişi oturun çapraz şekilde. İki kişi orada, iki kişi burada, iki kişi orada oturabilir. Altı kişi rahat rahat yemek yiyebilirsiniz. Çok keyifli olmuş. Katlanması da geçişleri kolaylaştırdığı için harika. Ve aynı zamanda bu masa dostlar gördüğünüz gibi teleskopik bir masa. Fabrika incelemesini de görmüştüm. Hepsi fabrikada üretiliyor. Bütün mobilya aksamından bu teleskopik bacaklara, krom detaylara kadar hepsi Moss Yacht'ın fabrikasında üretiliyor dostlar. Masamızı şimdi kapatalım. Evet, harika oldu. Dostlar yine buraya geldiğinizde bakın burada dekoru çok az bozuyorum ama buraya geldiğinizde burada bir tane saklama alanınız var iskele tarafta. Koltukların altları da Saklama alanları oldukça geniş dostlar. Yine buraya geliyorum. Yalnız bir detay dikkatimi çekti. Saklama kapaklarını kaldırırken zorlandım. Yani kapaklar oldukça sağlam olmuş. Fiber kalitesi çok güzel. Yine buraya geldiğinizde burada bir saklama alanınız var. Buranın altını komple kullanabiliyorsunuz dostlar. Koltuk detayına gelince oldukça konforlu olmuş. Benim biliyorsunuz böyle yaslandığınızda böyle dimdik oturulan koltukları çok sevmiyorum. Hafif böyle bir yatık olması lazım. O yüzden hafif eğim verilmiş ve mesafesi de oldukça rahat dostlar. Burada yine kocaman bir kapak görüyoruz. Bakın masanın altında kocaman bir kapak var. Bu kapak nereye açılıyor? Tabii ki depolarımıza açılıyor. Akülerimiz bunun içerisinde, hidroforumuz ve diğer bütün aksamlar, sintinemiz buranın altında. Hiç küçümsenmeyecek kadar büyük dostlar. Buraya çok rahat bir şekilde içeriye girebilirsiniz. İşinizi yapabilirsiniz. Hemen buraya geldim. Sancak tarafta dostlar bir koç boynuzumuz, bir tane de çok sevdiğimiz kurt ağzımız var. Bizim V I P teknesinde de bahsetmiştim. Büyük inçli halatlarda kullanabileceğiniz çok güzel koç boynuzlarından. O yüzden sağlamlığı ve büyük olmasını ben çok seviyorum ve önemsiyorum. Tekneniz küçük bile olsa. Yine buraya geldiğimizde bir kapağımız var. Buradan benzin depomuzu doldurabiliyoruz. Bu teknemizde iki yüz litre bir yakıt depomuz var dostlar. Hemen buraya geliyorum dostlar. Burada hemen elimizin altında havuzlukta bir yangın söndürme tüpümüz mevcut dostlar. Buraya da küçük bir aparat yapmışlar. Büyük ihtimal bu kapı açılmasın diye buradan sabitleniyor. Evet. Takıyoruz. Kapımız oynamıyor. Teknemize geldiğimizde burada bir su giderimiz var dostlar altta. Hemen burada ledlerimizi görüyoruz. Burada da bir su giderimiz var. Sancaktan ve iskeleden, yürüyüş yollarımızdan gelen sular buradan havuzluğa dolmadan hemen buradan tahliye oluyor. Çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Teknelerde de çok seviyorum. bir, iki, üç, dört tane basamakta led aydınlatmalar yapılmış. Tekneyi oldukça keyifli gösteriyor bu dostlar. Yine buraya geldiğimizde yazlık kapama yapıldı demiştik. üç yüz on altı kromlar kullanılmış bu teknede yine oldukça geniş ve sağlam kromlar kullanılmış. Burada tavanda yine gördüğümüz üç tane led aydınlatmamız bu teknede mevcut dostlar. Yine hemen iskele tarafa geldiğimde iskelede bir su depomuzu doldurmak için kapağımız mevcut. Yine burada koç boynuzumuz ve kurt ağzımız teknede mevcut dostlar. Teknedeki su kapasitemiz de iki yüz litre. Yine buraya geldiğinizde sancakta ve iskelede marin hoparlörlerimiz konumlandırılmış. Şimdi hemen buraya geliyorum. Dışarısı çok soğuk oldu.
O zaman görüşürüz. Evet, sevdiğim şekilde rahat açılıp kapanıyor. Kapımızı açıyoruz. Sürgülü bir şekilde içeriye giriyoruz dostlar kapıyı açtıktan sonra. Ve buradan geçerken oldukça rahat bir alan var. Zaten onu da düşünmüşler. Buraya bir tane kesik atmışlar. Böylece daha rahat geçiş sağlanmış. Hemen buraya geliyoruz. Bakın dostlar, sancak tarafta bir mutfağımız var. Tekneyi çok şık gösteriyor. Gerçekten ev konforu gibi yapan şeylerden bir tanesi işte tam oradan baktığınızda bu detay. Açık renk bir mobilya kullanılmış ve üzerinde daha koyu renkli bir tezgahımız var. Ben tasarımını çok beğendim. Tekneye de çok yakıştırdım. Hemen sancağa konumlandırılmış. Hiç de küçük değil dostlar. Oldukça geniş. Yani burası herhalde bir elli altmış santim vardır. Burada yine hemen elimizin altında marin ocağımız mevcut. İki gözlü bir ocak bu. Burada yine mutfak evyemiz, musluğumuz harika. Yemek yaparken oldukça işine yarayacak. Özellikle bu boyda bir tekne için oldukça yeterli bir mutfağa sahip dostlar. Hemen buraya geliyoruz. Burada bir buzdolabı var dostlar. Hemen buraya geldiğimizde burada dostlar üç tane çekmecemiz var. Ve yine buraya geliyorum. Burada da yine tekne sahibimizin bardakları, demlikleri oldukça bu boyda bir tekne için yeterli. Burada yine bir kapak mevcut dostlar. Burada da yine harika bir saklama alanınız bu teknede mevcut. Hemen burada bir kapak daha görüyorum. Ben bu kapağı da kurcalarım. Evet, burada tüpümüz mevcut. Hemen ocağımızla karşılıklı duruyor dostlar. Hemen içeri geldik. Buyurun. Dostlar, teknemizin içerisine geldiğimizde bu tip teknelerde çok alışkınsınızdır gerçi buna ama iskele tarafında bakın harika bir masa ve iki tane karşılıklı koltuğunuz mevcut. Burada hava soğuk olduğunda çok keyifli vakit geçirebilirsiniz. Hemen buradan da of efil efil esti vallahi. Teknenin içerisine geldik. Ekim ayındayız ama hala maşallah sıcak, ama şuradan karşılıklı iki tane açılır penceremiz var ve nefes aldırdı. Buradan harika bir esinti var dostlar. Burada oturabilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz ve hatta tekne sahibimizin de yaptığı gibi ve bizim de yaptığımız gibi her yer bize ofis. O yüzden burayı home office olarak kullanıyorlar. Hatta toplantılarını dahi yapabiliyorlarmış burada. Oldukça keyifli, karşılıklı oturabildiğiniz bir alan mevcut.
Mesela bu teknede iki kişilik bir yatağımız var. Aynı zamanda da bir kabinimiz daha var. Orada da bir kişi çok rahat yatar. Şimdi onu düşününce birden buraya bakın. Burada iki kişi, burada da bir kişi. Tam içerinin konseptine uygun şekilde, kişi sayısına uygun şekilde yapılmış. Çok hoşuma giden bir detay oldu. Yine buradan bakın, bu masa tamamen dikdörtgen gelmiyor. Burayı rahatlatabilmek için buradan hafif bir sol yapıp kaptan mahalline ulaşabiliyorsunuz dostlar. Hemen buraya geldiğinizde çok spor, mutfağın hemen ön bölümüne yerleştirilmiş. Bence oldukça spor ve çok tatlı, şirin gözükmüş bir kaptan koltuğu yerleştirmişler. Ve tatam tata tatam. Artık gidebiliriz demeyeceğim çünkü burada tanıtıyoruz tekneyi. Hemen buraya geldim. Bakalım konsolumuzda neler var. Buraya bir telsiz yerleştirilmiş. Hemen buraya geldiğimizde bir kornamız mevcut. Hemen buradaki silgecimiz mevcut. Yanında demir atabilmemiz için tuşlarımız mevcut. Burada da gösterge panellerimiz. Bütün teknemizin işte aydınlatmaları, sancak, iskele, seyir fenerlerimiz, iç aydınlatmalar gibi detaylar burada mevcut. Sintininiz, hidroforunuz gibi gibi. Bunun hemen üzerine hızlıdan şarj edebilmeniz için bütün elektronik cihazlarınızı hem U S B hem çakmaklığı mevcut. Yine burada voltajınızı ayrıyetten görebiliyorsunuz dostlar. Buraya geldiğinizde yine yakıt deponuz, sıcaklığınız, su deponuz gibi göstergeleriniz var. Hepsine ulaşabiliyorsunuz. Garmin'in yine büyük inçli bir chart plotter'ı bu teknede mevcut. Yine burada teknenin bütün ses sistemini yönetebildiğiniz Bluetooth'la çalışabilen bir müzik sistemimiz var dostlar. Aynı zamanda bu teknede tabii bir tane görüyoruz Suzuki'nin kendi göstergesini. Bu zaten motorla birlikte geliyor. Motorumuzun göstergesini, hatta elektronik olarak ne kadar trim verdiğimizi, burada yakıt kapasitemizi hepsini görebiliyoruz dostlar. Benim çok sevdiğim detaylardan ve ayrıntılardan bir tanesidir. Burada bunu anlatırken hemen kolumun altında yerleştirilmiş bir gaz kolunu görüyorum. Burada yine motorumuzun trim ayarını yapabiliyoruz. Gaz kolu buraya yerleştirilmiş durumda. Bu tekne ile ilgili söylemem gerekirse çok ciddi bir şekilde görüş alanına sahip dostlar. Çok konforlu görüş alanı. Şu anda buradan baktığımda e, neredeyse baş bodoslamın ucunu göreceğim. O yüzden çok keyifli olmuş. Aynı zamanda burada oturuyorsunuz. Güneşlenme alanınız, ön taraftaki bütün vardebelalarınız çok güzel gözüküyor. Bu arada vardebelaların yüksekliğini çok beğendim. Çok güvenli duruyor.
Yani çok keyifli olmuş. Buraya oturduğumda kafamın üzerinde gayet güzel bir mesafe var dostlar. Yine buraya geldiğimde sancak tarafta da iskeledeki gibi bir penceremiz mevcut. Yani ben demirdeki bir kişiye seslenmek isteyeceğim. Hatch'ten kafamı çıkarmıyorum. Ne yapıyorum? Buradan sesleniyorum. Ee, herhangi bir şey olduğunda baştaki kişiye buradan sesimi duyurabiliyorum dostlar. Burada yine güzel hem spor hem klasik görünümde bir, iki, üç, dört, beş kollu küçük bir dümenimiz mevcut bu teknede dostlar. Hemen burada bakın ayağımı dayadığım tekneyi kullanabilirken bir dostlar, bu, bunun adı nedir yahu? Yani gerçekten bunu siz bana bir söyleyin. Yani ayak dayama basamağı, ayak dayama taburesi. Gerçekten bilen varsa e, altta yorumlarda lütfen buluşalım. Ya Serkan onu da bilmiyor musun? Allah aşkına bilmiyorum yani. Ya buna ne diyorsunuz yani? Tam olarak ne diyorsunuz buna? Güzel işte, ayağımı koyuyorum. Böyle güzel ayak, ayak destekleyici. Ayağımı destekleyici güzel şeylerden bir tanesi dostlar. Dostlar hemen bu önemli basamaktan aşağı indim. Ve burada yukarıda güzel bir hatch'imiz var. Hatch'in etrafı gördüğünüz gibi bir mobilyayla kaplanmış, oldukça şık bir görünüme sahip olmuş. Burayı açıyorum dostlar. Hem böylelikle buradan size ne yapıyor? Hava geliyor. Bunun gördüğünüz gibi baş tarafa, provaya bakan tarafı açılması da buradan rüzgarın içeriye kolay girmesini sağlıyor. Şimdi isterseniz biraz açık dursun. Hem içeriye hava girsin hem de size göstermiş olayım. Yine çok sevdiğim detaylardan bir tanesi. Aşağıya inmek istiyorsunuz ve hemen elinizin altında ne var? Bir tutamaç daha var. Niye önemli? Teknemiz sallanıyor. Şu anda inanılmaz bir havada gidiyoruz. O sırada ben aşağı inmek istiyorum. Buralara tutunmuyorum. En azından kendimi sağlam alacak bir tutamaç burada mevcut dostlar. Buraya yine bardaklıklar konumlandırılmış. Ahşap üzerinde krom üç tane bardaklığımız mevcut. Bir kakış konumlandırılmış. Buradaki alanları çok seviyorum dostlar. Tekne sahibimiz yine buraya küçük kaktüslerini yerleştirmiş. Çok güzel gözükmüyor mu? Hanım eli değmiş tekne. Hanım eli değmiş tekne. Nazarlıkları da burada. Maşallah diyelim. Bir çınlatalım dedim ama çınlamadı. Evet. Dostlar bakın. bir, iki, üç basamakla teknenin içerisine girdim. Artık gözlüklerimi çıkartabilirim. Teknenin içerisine girdiğimizde bakın hemen tam karşıda master kabinimiz var. Merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyordum. Gelin hemen master kabini görelim. Ve master kabindeyiz. Hemen master kabinde elimizin altında aydınlatmalarımız mevcut. Kendinize iyi bakın.
Nasıl ayakta duruyoruz merak ediyorsunuz. Burada benim boyumda biri için, bir yetmiş sekiz biri için rahat hareket edebileceğiniz en azından bir alanınız mevcut dostlar. Yatağınız bu şekilde. Şimdi çok güzel hazırlanmış bir tekne. Bozmak istemiyorum. Biliyorsunuz ki yatak örtüleri ne kadar kolay seriliyor. <laughs> O yüzden bunu bozmayacağım dostlar. Hemen burada bir çekmecemiz, altında bir çekmecemiz daha bu teknede mevcut dostlar. Buraya geldiğinizde yine bir elbise dolabımız mevcut. Hemen buraya geldiğinizde küçük bir komodin var dostlar. Bakın buraya zaten eşya konulmuş. Burada yine bir iki tane çekmecemiz mevcut. Bu tekneye baktığınızda hem sancak hem iskelede yukarıya konumlandırılmış şekilde dolaplar var dostlar. Buraya eşyalarınızı koyabilirsiniz ve çıtık kilitleyebilirsiniz burayı. Çok aydınlık bir master kabin. Bunları görüyor musunuz dostlar? İki tane kocaman penceremiz var. Manzara gerçekten harika. Bunların üzerine de yine hava alınabilsin diye iki tane lumbos yerleştirilmiş. Çok güzel bir detay olmuş. Harika bir detay olmuş. Aman ha, bunlar açıkken seyir yapmayın. Dikkat edin diyorum. Hemen burada hecimiz mevcut. Yine yatağın üzerinde konumlandırılmış. Sancakta ve iskelede görüyorsunuz hem iki yüz yirmi enerji alabiliyoruz hem de buradaki harika aydınlatmaları, ledleri açıp kapatabiliyoruz dostlar. Oldukça aydınlık, şık, ferah bir master kabin. Teknenin yedi doksan beş olduğunu sakın unutmayın. Ve buraya geliyoruz. Tatam tata tatam. Burada bizim de eşyalarımız var birkaç tane. Dostlar buraya geldiğinizde hemen buradan ışığını açıp kapatabiliyoruz. Çok ciddi bir şekilde burada yatabilirsiniz. Kafanız buraya gelebilir. Eşya olduğu için kafamı tam tersine gönderiyorum. Bakın. Burada çok geniş bir alana sahipsiniz. Rahat rahat yatarsınız. Klostrofobik insanlar için bazen ikinci yedek kabinler böyle, e, çekilmez olabiliyor. Ama bu kabin hiç öyle değil. O yüzden kafanızı oraya koyduğunuzda tavanınız oldukça yüksek burada dostlar. Çok başarılı olmuş. Yine burada saklama alanı konulmuş. Burada bir aydınlatma penceremiz var. Yine üstünde havalandırmak için açılır kapanır bir lumbozumuz bu teknede mevcut. Yine buraya da gelmek istiyorum. Burada Jade modelinde yatak olarak kullanıyorlar dostlar. İki kişi burada yatabiliyor aslında. Bu teknede de belki öyle bir yatak koyarlar mı ya da koyuyorlar mı bilmiyorum. Bu ama burayı koyulmasa bile harika bir şekilde depo alanı olmuş. Eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Ta arkaya kadar giden oldukça başarılı, geniş bir alana sahip burası.
Ve yine sancak tarafa konumlandırılmış bir tuvaletimiz var dostlar. Hemen buraya geldiğinizde bakın ben ayakta dururken kafam çarpmıyor. Bu sanırım tam benim boyumda yapılmış. Burada duşunuzu alabilirsiniz. Tuvaletiniz mevcut. Küçük bir evyeniz var bakın burada. Yine burada bir aydınlatma pencereniz, üstünde havalandırmak için bir lumbozunuz mevcut. Yine buraya geldiğinizde iki tane saklama alanınız bu teknede var. Ve yine bir, iki, üç basamakla teknenin içerisine geri geldim dostlar. İsterseniz gelin ön taraftaki, baş taraftaki, güvertedeki konfora da biraz bakalım. Dostlar unutmuşum. Böyle bir şey unutulur mu? Tabii ki unutulmaz. Bu teknede bir baş pervane var dostlar. Küçük bir tekne ama baş pervanesi de var. Tabii ki opsiyonel. Bunu da anlatmadan geçemedim. yedi doksan beş Jade Quick'te bir bow thruster'ınız da var dostlar. Hemen buraya geldiğimde bu sehpanın adı neydi? Ayak, e, kokpit ayak kokpit ayak dayama sehpası dostlar.
Kokpit ayak dayama sehpası. Ayak dayama sehpası.
Bunun adı. Baktık neymiş adı diye. Hemen buraya geldiğimizde de burada bütün sigorta panelleriniz var dostlar. Bu da hemen kaptanın yanında. Dostlar bakın, yürüyüş yolumuz sancak tarafta ve iskele tarafta aynı şekilde. Yani aynı uzunluğa sahip. Hemen ben buradan şimdi yürüyüş yolundan gidiyorum. Burada sancak tarafta hemen tuttum. Rahat çıkmak istiyorum. Tabii burada yerleştirilen bunlar olduğu için önemli değil. Hemen burada yukarı tarafta da tutamaçlarımız mevcut. Yine buraya geldiğimde hemen burada dostlar tutunabileceğim büyük bir krom parça yerleştirilmiş. Yine burada elimin altında da bir krom parça var. Size bunları göstereceğim. Buyurun. Buradan tutunabiliyorum, başa gidebiliyorum. Teknenin işte yaz günlerinde özellikle en sevilen yerlerinden bir tanesi tabii ki baş üstünde hemen burada güneşlendiğiniz alan. Oldukça geniş şekilde bakın dostlar. Burada keyifli bir şekilde güneşlenebiliyorsunuz. yedi doksan beş teknenin üzerinde tabii eniyle birlikte en konforlu alanlarından bir tanesi olmuş. Burada bakın bu master kabinin üzerindeki hatch aslında. Hatch'in üzerinde isterseniz böyle bir parça koyabiliyorlar. Burası sizin keyifli zamanlarınızda içeceğinizi koyabilmeniz için üç tane krom bardaklığınız burada mevcut. Bunu kaldırabiliyorsunuz. İçeriye daha çok ışık alabiliyorsunuz ki Olmasa bile master kabini gördünüz. Oldukça aydınlık dostlar. Yine baş tarafa geldiğimizde buradan hem yanaştığımızda rahat inip binmemizi sağlayan hem de denize dikkatli bir şekilde atlamak istersek kullanılan bir aparatımız da mevcut. Burada çapamız var dostlar. Burada görüyorsunuz bu krom parça çapanın kolunu tamamen içerisine oturmasını sağlıyor. Siz demiri aldığınızda şak diye bu krom parçanın içerisine çapanız giriyor dostlar. Teknede bir elektrikli ırgatımız var dostlar. Elektrikli ırgatı buradan ulaşabiliyoruz. Bakın üzeri kapanmış. Dış etkenlerden de uzak kalmış oluyor dostlar. Hemen sancakta yine koç boynuzumuz, iskele tarafta da bir koç boynuzumuz mevcut. Bu teknede benim sevdiğim vardevele yüksekliği. Vardevelalarınız oldukça yüksek. Bakın dostlar, dizimin üzerinde kalıyor oldukça. Burada oldukça geniş yine üç yüz on altı kromlar kullanılmış. Buradan yürüyüş yolundan tekrardan gidiyorum. Sancakta ve iskelede seyir fenerlerimiz mevcut. Buraya konumlandırılmış. Yine burada iç tarafı açılan hecimiz var. Bu teknede büyükçe bir güneş paneli kullanılmış dostlar. Yine yukarıda gördüğümüz fenerlerimiz ve kornamız üste konumlandırılmış. Bunun üstünde de bence gezilebilir. Esneme dahi yok. Oldukça sağlam bir tavan olmuş. İçeride de bahsetmiştim. Bakın teknenin ön camı oldukça büyük. İşte bu ferahlığı seviyorum dostlar. Bir tekne kaptan oturduğunda bence görüş alanı harika olmalı. O yüzden bu teknede en beğendiğim özelliklerden bir tanesi oldu. Ve teknemiz bu şekilde dostlar. Jade Quick, Moss Yacht'ın ürettiği teknelerden bir tanesi. Almayı düşünürseniz fabrikaları Yalova'da ve bu tekneyi çekmemiz için müsaade ettikleri için de sahipleri İpek Hanım ve İlker Bey'e ben çok teşekkür ediyorum gerçekten. Teknelerin üstünde zaman geçirdik, teknelerini kurcaladık, müsaade ettiler. Sağ olsunlar. Ben tabii Moss Yacht'a da teşekkür ediyorum. Denize inen ilk teknelerini çekmemize müsaade ettiler. Normalde işte e, üçüncü, beşinci teknelerini inceletebilir markalar. O yüzden kendilerine teşekkür ediyorum. Gönül rahatlığıyla tabii ki teknemizi çekebilirsin dediler. Kendilerine teşekkür ediyorum. yedi doksan beş boyunda bir tekne.
Boyutlarına göre harika imkanlara sahip bir tekne dostlar. Düşünürseniz açıklamada zaten linkleri mevcut. Bu teknenin tabii diğer öyküsü de dedim. Sahipleri bizim gibi beş elli bir V I P kullanıcısıydı. Yaklaşık bir buçuk sene beş elli V I P ile denizlerde gezmişler. Bu tekneyle ilgili çok güzel bir bölümümüz daha olacak dostlar. O da tekne sahipleriyle birlikte İpek Hanım'la ve İlker Bey'le sohbet edeceğiz. Neden bu tekneyi tercih ettiler? Kendi ağızlarından dinleyeceğiz. Bizim Ruby V I P beş elli kendilerinde bir buçuk sene boyunca varmış ve denizlerde beş buçuk metre tekneyle gezmişler. Hemen ardından kapalı yaşam alanı daha geniş yatabildikleri büyük bir tekneye geçmişler. O yüzden ben öykülerini çok merak ediyorum. Onların deniz öyküsü nasıldır kendilerinden dinleyeceğiz. Hemen arkamda şu anda havuzlukta oturuyorlar. Biz çekim yapıyoruz diye de sessiz sakin denizi izliyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Müsaade ettikleri için ve verdikleri özen için çok teşekkür ediyorum. Biz birazdan sohbete gidiyoruz dostlar ama bir sonraki hafta kendilerini izleyeceksiniz. Her yer denizde olacaklar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her yer deniz olsun. Mutlu kal kardeşim.